Ramazan döneminde romatizmalı hastalar en dikkat etmeleri gereken şey şu. Ben yıllardır kendim bir romatizmalı hasta olarak 12 yıl yatalak hasta olarak yatmış bir insan olarak söylüyorum. Allah'ın izniyle romatizma tamamen kurtulabileceğiniz bir rahatsızlık ve çok kısa sürede. Aslında romatizmanın ne olduğuna bakarsak vücuttaki sadece bir iltihap değil, vücuttaki iltihabı oluşturan vücuttaki bir dengesizlik halidir. Vücudun tabiri caizse kaba tabir olacak ama vücudun ısı sensörünün bozulmasıdır. Yani vücudun rutubet ve neminin ayarlanamaması durumu. Burada yapılması gereken çok çok şeyler var. Tavsiye edilebilecek çok şey var ama en temel şeylerden birisi ve Ramazan'da size katkı sağlayabileceğini düşündüğüm şey, lütfen hayvansal gıdalardan uzak durun. Kuşburnunu bol tüketin. Ananas ve zencefil. Romatizmada tedaviye çok iyi gelen çoban çantası bitkisi, ısırgan otu, aslan pençesi, kurt pençesi, şeytan pençesi gibi çok değerli tıbbi bitkiler var. Onlar da tedavide çok muazzam bir etki. Yani bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde romatizmal ağrılardan kurtulmak, ağrı kesici almaktan kurtulmak, ilaçlarınızdan kurtulmak noktasına gelebiliyorsunuz. Ramazan'ı bir şifa programı haline de getirin. Elbette ki ibadet ayıdır, rahmet ayıdır, bereket ayıdır. Ama fizyolojik tarafa büyük bir katkısı olan bu dönemin doğru beslenme ve doğru önerilerle bir şifa vesilesi.